Selamlar değerli dostlar. Twitch hesabınızı nasıl silebilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda bu işlemi telefonunuzda, tabletinizde veya bilgisayarınızda yapabilirsiniz. İlk olarak burada e, tarayıcımızda twitch nokta t v sitesine e, burada gireceğiz. Burada Twitch'e geldiğimizde sağ üstte profil simgesi yer alıyor. Burada ilk olarak hesabımızı gireceğiz, Twitch hesabımızı. Daha sonra profil simgesine tıkladığımızda da burada ayarlar yer alıyor. Ayarları seçtiğimizde de burada, e, ayarlara geldik. En başta profil, e, yer alıyor. Profildeyken de burada en aşağı kaydırdığımızda Twitch hesabını devre dışı bırakma kısmı, e, yer alıyor. Burada dilerseniz, e, hesabınızı geçici süreliğine devre dışı bırakabiliyorsunuz veya tamamen kalıcı bir şekilde siliyorsunuz. Burada, e, altta gördüğünüz gibi Twitch hesabını silme diyor. Buradan kalıcı bir şekilde, e, silebiliyoruz. Sizler tabii ki devre dışı bırakmak isterseniz yukarıdan yapabilirsiniz. Hesap silme kısmına tıkladığımızda da burada, e, gördüğünüz gibi silinecek hesapta, e, kullanıcı adımız yazıyor ve altta da diyor ki işte hesabını neden, e, sildiğini, e, yazabilirsin diyor. Tabii ki isteğe bağlı, dilerseniz yazmazsınız. Burada hesabı sil seçeneğine tıkladığımda Twitch hesabımı, e, silebiliyorsunuz. Burada diyor ki işte silme talebinde bulunduğunuz hesap devre dışı bırakılacak ve kanal sayfanıza artık erişilemeyecektir diyor. İlk silme işleminin üzerinden doksan gün geçtikten sonra da tüm, e, yani hesabınız tüm içerikleriyle birlikte kalıcı olarak silinecek ve artık geri döndürülemez bir şekilde kapanacaktır. Yani burada, e, silme işlemini tamamladıktan sonra, e, doksan gün, e, içerisinde, e, tamamlandıktan sonra doksan günün sonunda hesabınız kalıcı bir şekilde artık, e, silici, silinecektir. Tabii ki diyor ki işte ilk talebinizin işlenmekte olduğu doksan günlük süre içinde hesabınıza tekrar oturum açmanız halinde ise silme işlemi sonlandıracaktır diyor. Yani siz hesabı sil dedikten sonra üç ay süreniz var. Eğer üç ay içerisinde tekrardan hesabınıza giriş yaparsanız bu talep iptal oluyor. Ama doksan gün içerisinde giriş yapmazsanız doksan gün sonunda kalıcı bir şekilde artık Twitch hesabınızı burada silebiliyorsunuz. Dediğim gibi hesabı sil kısmından dilerseniz buraya da işte neden sildiğinizi yazabilirsiniz. Bu, e, bu şekilde dediğim gibi hesabımızı silebiliyoruz. Hem telefonunuzda, tabletinizde ve bilgisayarınızda bu işlemi yapabilirsiniz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız veya yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlar kısmında yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.